Yok mu başka yangın? Biraz daha alabilir misiniz?
Plakayı not alın. Plakayı 34.
Samsun Büyükşehir Belediyesi önünde park halinde bulunan bir otomobil bir anda alev aldı. Araç sürücüsü yasak olmasına rağmen belediyenin önünde otomobilini park ederek yaya olarak yoluna devam etti. Görgü tanıklarının iddiasına göre otomobilden inen sürücünün elinde sigara vardı. 5 dakikalık bir sürenin ardından otomobilden dumanlar yükselmeye başladı. İlk müdahaleyi ise belediye personeli yangın tüpleriyle yaptı.
Yok mu başka yangın? Başka yok mu başka?
Kapıyı aç, kapıyı açabiliyorsun.
Başka yok mu başka?
Açılıyor mu abi? Yok abi, kilitlemiş o.
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri tutuşan otomobili söndürse de zarar oldukça büyük.
Büyük ihtimal sigara külü falan düşürdü buna. Arabadan yeni indi çünkü zabıta kaldı.
Ceyhan Urfa 787 tam trafik ekibi de burada.